Evet.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün doğduğumuz yere geldik. Hastaneye. Göster anne.
Görünmüyor ki oğlum.
Arkadaşlar burada Simge abla var. Anne gösterme ama.
Bırak tamam göstereceğim.
Bakın.
Evet, Hizmet Memorial.
Kedileri göster anne.
Hizmet Memorial Bahçelievler'de doğdu ikizler.
Arda, Simge ablayla tanıştın mı sen?
Tanıştım. Bak gösterme anne, gösterme istemiyor.
Simge ablayla
Kedi nerede?
İstemiyor. Ya bu kedi buraya mı girdi?
kaçtı kaçtı. Sizden kaçtı.
Ya bir şey seviyorsunuz ya.
Ya.
Gel Simge ablayla tanış.
Gel, pis, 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 pis. Bu da çiçek.
Anne Simge ablayı çek.
Oy.
Bu da çiçek.
Aşkım gel. Gel.
Bu da çiçeğin yavrusu.
Oy. Gel.
Simge ablayla sen de tanışmayacağım mı?
Yavrusunu koruyor.
Dedenin arkadaşıyla tanışmayacağım mı Simge ablayla?
Ben kedilerle tanışacağım.
Çiçek, kızım.
Videoda bana kaldı.
Oy. Gel. Kucağına alabilir misin onu? Ama bunu alabilirsin. Ben de.
Evet. İkizlerin doğduğu Hizmet Memorial Hastanesi'ne geldik.
Baba.
Eylül Arda'nın dört Eylül iki bin on beşte. Cuma günü on altı elli ikide Eylül, on altı elli üçte Arda doğdu.
Anne. Aşkım.
Babamızla şimdi kedileri seviyoruz.
Onun adı ne?
Arda da Simge ablasıyla konuşuyor.
Şey.
Videoda bana kaldı Ardacığım. Videoyu ne yapayım?
Anne çekmesene.
Çekmiyorum da ne yapayım?
Anne gel kediyi çek. Sen. Kız sen.
Yaklaştım. Gel.
Aşkım.
Devam edeceksin mi Ardacığım?
Çiçeğim.
Ne?
Bir tane.
Devam edecek misin?
Sen.
Kız sen çok
Dur şunu seveyim.
Oğlum başını söyle.
aşkım. Bir tanem.
Kucağına almak istiyorum.
Yavrusunu alabilirsin.
Çok tatlı kediler var burada.
Baba.
Bu anne çiçek kedi. O da yavrusu. Gel pis pis pis
Açsana görüntüyü, niye durdurup kapatıyorsun?
Dede.
Bak kim var baba, bak burada.
Gel.
Bak dede.
Ama
Dur. Bak kim var dede.
seveceğim. Anne.
Çiçek bak kim var burada?
Dede.
Dede. Çiçek bak kız burada, dede burada dede.
pis. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Yavrusu nerede?
Çiçek, çiçekle yavrusunu göstermeye getirdim.
Ay yavrusu. Yavrusu.
Çocukları. Bak onlar da yavruyu sıkıştırdı bak.
Gel.
Bak dede burada dede.
Hadi. Bay bay.
Yavru burada, burada bir tanesi.
Oynayacak bir şey buldum.
Bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Tamam yayınla şimdi. Eylül, Arda yayınlar mısın? Çok uzun oldu.
Gel çiçeği.
Ardacığım.
Ama dur ya.
Yayınla tamam, çok uzun oldu.
Arkadaşlar tamam çok uzun oldu. Arkadaşlar Simge abla.
Ya gösterme.
Gösterdim bile. Gösterdim bile. Gösterdim, yayınlayacağım. Bir daha gösteriyorum.
Tamam
Ha yavru da arabanın altında.
Şimdi yayınlayacağım.
Yavru da arabanın altında.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Yeni gelişmelerle sizin karşınızda olacağım.
Bak kim var bak.